Ulan hep bir gün bekledim. Dedim ki şu Sait köpeği bir çaresiz kalsın da ikinizden birisini arasın diye. Aradı mı hiç? Bana bakın. Sait artık ölü. Öyle vicdan vicdan yapıyorsanız hiç boşuna yapmayın. Yok bir şey bilsek. Hmm. Ulan hadi bu konuşamıyor. Ha? Sen maşallah bülbül gibi şakıyorsun. Ne yapıyorsun abi? Özel mesajlarım var orada benim. Dur orada. Alo? Ee, neresi orası? Beni aramışsınız da. Hı, peki oradan böyle yaşlı cana, uzun boylu, kıvırcık saçlı birisi aradı mı? Anladım usta. Sağ olasın. Abi vallahi arkadaşım aradı oradan Hasan. Bir. Benle oyun oynama Hasan. Giderim o büfeye soruştururum bulurum o adamı. Onun için beni yorma sen söyle. Abi çok kötüydü yemin ederim. Yani parası da yoktu. Ben ne yapacağım? Lan yaptım Hasan ya. nerede bu herif? Söyle ince yerlerine sıkacağım sakat bırakacağım lan seni. Abi yeter ya yeter. Ne yaptım ben? Ha Hasan gel Hasan git Hasan konuş. Ya yeter ben de insanım ne yaptım ben? Ya bak ben de seçim yapabilirim. Hiç Sait abiyi seçtim ne yapayım yani yardım ettim ayıp ettim? Vuracaksan vur. Vur hadi. Benim senden farklı vicdanım var vur. Ne oluyor lan bana? Ne oluyor lan bana ne oluyor? Yok. Şimdi değil. Şimdi değil. Ne oluyor? Ne oldu hallettin mi? Bilal tamam merak etme. Gidecek kesin. Tamam. Ecevit'e söyle yazlık meselesini. Ne planlıyorsun desene bana. Ne olacak Ecevit'e? Kurcalama işte vakit yok. Nisan. Dağılıyorum ben. Daha kötü bir şey yapmam lazım. En kötüsünü yapmam lazım. Tamam. Tamam. Bu gece götüreceğim Ecevit'i yazla. Hı hı. Saat dokuzda. Metinlerin eski yazdık. Görüşürüz.